Mutfakla Yaşam izleyicileri, bugün birlikte çok hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz şipşak pasta yapacağız arkadaşlar. O kadar hızlı yapabilirsiniz ki arkadaşlar. En hızlı yapabileceğiniz pastalardan biri diyorum. Hemen birinci aşamamıza geçiyoruz. 1 kilo süte ihtiyacımız var. 1 su bardağıyla una, 1 su bardağıyla nişastaya, 1 su bardağıyla şekere ihtiyacımız var. Bardaklarımızın ölçüsü 200 milim. Ocağımızın altını orta dereceye açıyoruz arkadaşlar. En az bir 5 dakika boyunca durmadan karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırma işlemini devamlı sürdürüyoruz. Topaklanma olmasını istemiyoruz arkadaşlar. O yüzden lütfen devamlı karıştıralım. Bir 5 dakikanın sonunda dolu dolu 2 yemek kaşığı kakaomuzu ilave edeceğiz. Arkadaşlar bu pastanın ismini şipşak pasta olarak koydum ben. Çünkü çok hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir pasta. Gördüğünüz gibi 2 yemek kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Ocağımızı orta derecede çalıştırıp bir 10 dakika boyunca aşağı yukarı bir puding kıvamına gelesiye kadar arkadaşlar karıştırıyoruz. Çok aşırı katı olmasını istemiyoruz arkadaşlar. Biraz akışkan bir kıvamı olması lazım. Siz biraz ocakta fazla durdurursanız, biraz katı bir kıvam elde ederseniz çok az bir süt ilave edip kıvamını açabilirsiniz. Bu da size ufak bir ayrıntıdır arkadaşlar. Ben bazen muhallebimi biraz katı yapsam da azıcık süt eklediğim zaman açılıyor arkadaşlar muhallebinin kıvamı. Bunu ufak bir ayrıntı olarak göstermek istedim. Arkadaşlar bu kıvamda olması lazım. Daha da koyu olmasın arkadaşlar. Ben muhallebimin birazcık hızlı bir şekilde soğumasını istediğim için ayrıca bir gördüğünüz gibi bir kaba alacağım. Bu şekilde hızlı bir şekilde soğumasını sağlayacağım. Size bu şekilde arkadaşlar kıvamını göstermek istiyorum. Lütfen bundan daha koyu olmasın. Muhallebimiz bekledikçe arkadaşlar koyulaşır. İşlemimizi yapmadan önce lütfen karıştırma işlemini gerçekleştirelim. Topaklanmasın.
Yanıma gördüğünüz gibi bir su bardağıyla ılık sütümü aldım. 400 gram kedi dili kullanacağım arkadaşlar ben. Kedi dilinin bir tarafı şekerli, öbür tarafı şekersiz. Ben şekerli olan tarafını üste gelecek şekilde aynen bu şekilde sıraladım. Aşağı yukarı 400 gram kullandım arkadaşlar. Yani bir paket kedi dili kullandım ben. Gördüğünüz gibi süde batırıp çıkarıyorum. Fazla bekletmiyorum. Arkadaşlar siz de böyle yapın. Çok fazla bekletmeyin. Hemen batırın, hemen geri çıkarın arkadaşlar. Çok fazla yumuşak olmasını istemiyoruz. Gördüğünüz gibi size nasıl sıraladığımı gösterdim. Ve üzerine arkadaşlar bu şekilde sıraladıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum muhallebiyi iki parçaya bölüyorum. Bir parçasını muhallebinin bir parçasını arkadaşlar birinci kata, ikinci parçasını da ikinci kata olacak şekilde muhallebimi ikiye bölmüş oldum. Şimdi muhallebimin yarısını birinci katımın üzerine arkadaşlar spatula yardımıyla yerleştirdim. Aynen bu şekilde pasta düzeltme aparatıyla düzenlememi gerçekleştiriyorum. Dümdüz hale getiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu pastamızın adını neden şipşak pasta olarak koydum ben? Çünkü saatlerce buzdolabında bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece bir saat bekleteceğiz, yeterli. Kedi dilini arkadaşlar süde sadece batırıp çıkarıyorum. Sütün içerisinde bekletmiyorum. Çok da yumuşak olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü muhallebiyle buluştuğu zaman zaten kedi dili otomatikman yumuşuyor. Bu yüzden sadece batırıp çıkaracağız, yeterli. Aynen bu şekilde ikinci katmanını sıraladım. Geri kalan muhallebiyi üzerine ekliyorum.
Spatula yardımıyla dümdüz olmasını sağlıyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde yapalım yeterli arkadaşlar. Üst katmanı dümdüz yapalım yeterli. Üzerini süslemek için ben kırılmış fındık kullandım. Ama siz isterseniz başka bir malzeme ile de arkadaşlar süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi de olur arkadaşlar. Ceviz de olur. Kırılmış ceviz de olur üzerini süslemek için. Kırılmış badem de olur arkadaşlar. Şimdi size son halini göstermek istiyorum. Aynen bu şekilde olacak arkadaşlar. Üzerini sicim folyo ile arkadaşlar kapatacağız. Buzdolabına yerleştireceğiz ve 1 saat bekletelim yeterli arkadaşlar. Bu pasta en hızlı yapılabilecek pastalardan biri arkadaşlar. O yüzden ismini ben şipşak koydum. Şimdi size buzdolabında 1 saat dinlendirmiş olduğum pastamın son halini göstermek istiyorum. Buzdolabında 1 saat durdurduktan sonra arkadaşlar kenarlarını bir bıçak yardımıyla hafif arkadaşlar keselim. Bir peçete yardımıyla kenarlarını arkadaşlar keseceğiz. Bıçağımızın ucunu peçeteyle temizleyip kenarlarını kesmeye devam edeceğiz. Ve kalıbımızdan bu şekilde rahat bir şekilde çıkarmış olacağız. Arkadaşlar ben kalıp kullandım ama siz isterseniz borcam kullanabilirsiniz. Borcamla da aynen bu sonucu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Şimdi de size son kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şipşak hazırlamış olduğumuz pastamızın son kıvamını göstereceğim. Çok rahat kesiliyor arkadaşlar. Gene bir peçete yardımıyla bıçağımızın ucunu biraz temizleyeceğiz ve kesme işlemine devam edeceğiz.
Bu pastayı çok hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde servis yapabilirsiniz. Şimdiye kadar hala abone olmamış arkadaşlarımı kanalıma davet ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, beni desteklersiniz. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Size şipşak pastamızın son halini gösteriyorum arkadaşlar. Bu kadar hızlı bir şekilde hazırladığımız, benim hazırladığım en hızlı pasta arkadaşlar bu şimdiye kadar. Çok hızlı bir şekilde yapabileceğiniz, çok hızlı bir şekilde servis edebileceğiniz bir pasta. Her evde bulunan malzemelerle yapabilirsiniz arkadaşlar bu pastayı. Her evde bulunan malzemelerle yapılabilir. Maliyeti o kadar düşük bir pasta arkadaşlar. Maliyeti fazla yok. Kalite kontrolümüzü tabii ki yapıyoruz. Size son halini göstermek istiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli. Kıvamı muhteşem arkadaşlar. Şipşak pastamızın kalite kontrolünü bitiriyorum. Çok rahatlıkla yapmanızı tavsiye edebileceğim bir pasta arkadaşlar. Size şöyle yakından bir daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.